Vallahi <clears throat> ben çoğunuz tanımaz. Ben de Allah var ya hiçbirinizi tanımıyorum. Bu çıktım işten, işten ayrıldım biliyor musun? Beş kuruş on kuruş bulabilir miyim diye çıktım. Beş kuruş on kuruş yani. Ne olur sana. Millet elli lira elli lira düşürmüyor ha. Çıktık yola. Beş kuruş on kuruş bulur muyuz diye. Ben beş kuruş on kuruş arıyorum. Belediye bir anons yaptı. Sarı bir cüzdan içinde bir miktar para. Bulan varsa insanlık namına belediyeye getirsin diyen anons yaptı. Allah! Durur muyum ben? Zaten ben beş kuruş on kuruş alıyorum. Memleketi karış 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 aradım. Lan bu sarı cüzdan neredeymiş ya? Bulamadım. Bulamadım. Lan bu sarı cüzdanı nereye düşürdün sen? Kim düşürdüyse nereye düşürdün arkadaş ya? Nereye düşürdün sen yani? Onu bulamadım yani. O sarı cüzdanı bir düşürseydim var ya. Yumurta alacaktım. Yoğurt alacaktım. Pirinç alacaktım. Bayağı bir şeyler alacaktım ben. Sarı cüzdanı bulamadım. Lan o belediye o anonsu yapmasa var ya. üç dört saat fazla mesai yaptım, bulamadım. Yok. Sarı cüzdan yok ya. Kim bulduysa. Belediyeye de götürmemişler. Lan adam belediyeye götürür de beni yormaz en azından yani. Yoruldum. Ha, bulduysan götürsene belediyeye oğlum sarı cüzdanı. Bana ne arattırıyorsun oğlum?